Merhaba sevgili Anatolia Didim Yapı izleyicileri. Ben Deniz Cüneyt Çelik. Didim Altınkum mahallesindeyiz. Şimdi size havuzlu sitede bulunan güzel bir dubleksimizin tanıtımını yapacağım. Bu sitemizde aynı zamanda iki artı bir açık mutfaklı dairelerimiz ve üç artı bir dublekslerimiz mevcut. Sitenin çoğunluğu genelde satıldı. Geriye kalan birkaç tane dairemiz kaldı ve şu şekilde görmüş olduğunuz gibi sitenin içerisinde bulunan güzel bir alışveriş merkezimizde bulunmakta ve çok kullanışlı güzel bir havuzu da var. Şöyle sitenin dış kısmını size göstermiş olalım ve buradan da havuza, bahçeye doğru devam edelim. Oradan size gösterelim. Ve ondan sonra da yukarıya doğru, dubleksimize doğru çıkalım. Evet, şu şekilde sitemizin peyzajı, mimarisi olarak da çok güzel bir şekilde yapılmış, düzenlenmiş, temiz, geniş bahçe alanına sahip, kullanışlı güzel bir sitemiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi geniş, kullanışlı bir havuzu da mevcut. Burada özellikle şöyle dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu sitenin balkonları genelde geniş, büyük balkonlara sahip. Tabii bir yazlıkçı için de en önemlisi de balkonların geniş olması ve kullanışlı olması. Bu da tam yazlıkçıların aradığı konsepte bir site. Bu sitemiz denize yaklaşık olarak Altınkum plajına yaklaşık olarak yedi yüz ile sekiz yüz metre uzaklıkta. Denize çok rahat bir şekilde yürüyerek gidebilirsiniz. Evet. Böylece sitenin içerisini, bahçesini gösterdikten sonra içeriye doğru devam edip size dubleksimizin tanıtımını yapalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bahçe duvarları şu şekilde taş duvarla örülmüş. Güzel bir desenle yapılmış, kullanışlı, güzel bir sitemiz. Beğendiğim, hoşuma giden bir site işin açıkçası. İşçiliğiyle, malzemesiyle, kullanım açısıyla, kullanışıyla da güzel bir site. Buradan şu şekilde göstereyim size. üç tane bloktan oluşmakta. A blok, B blok ve C blok olmak üzere üç tane bloktan oluşmakta. Burası binanın ana girişi bu şekilde. Şöyle posta kutuları ve buradan da şifreli giriş olarak mevcut. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Buradan devam edelim. Şöyle iki kattan oluşan sitemiz iki kattan oluşmakta. Asansörü aktif bir şekilde kullanılıyor. Oturma izni alınmış. Temiz bir e, sitemiz.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi asansörün iç kısmı. Gel Bünyamin. Evet. Buradan ikinci kata basıp çıkıyoruz. Buradan da yeğenim biraz tanıtımını yapacak. Evet. Şimdi dairemizin tanıtımını yapacağımız dairemiz burası. Bu dairemiz görmüş olduğunuz gibi. Ve bu dubleksimizde biz tadilatını yapacağız. Seramik ve e, banyolarını değiştireceğiz. Banyo seramiklerini falan hepsini değiştireceğiz. Şöyle göstermiş olalım. Bu yer döşemelerinde seramiklerini komple değiştirmiş olacağız. Dediğim gibi daha önce de tadilat tamirat işlerini yaptığımızı da söylemiştim size. Evet. Şimdi dairemizin içerisine doğru bu şekilde giriş yapıyoruz. Evet. Şöyle içeriye girdiğimizde bir mutfak alanımız. <laughs> Burası mutfağımız, kullanabileceğiniz mutfak alanı. Dediğim gibi burası dubleks katıydı. Şöyle döndüğümüzde buraya ister vestiyer istiyorsanız da bir yemek masası olarak katabilirsiniz. Yemek masanızı kullanabilmeniz için. Ya da zaten balkon kısmında geniş kullanışlı, oradan da balkona da atıp kullanabilirsiniz. Sadece e, salonun oturma alanı metrekaresi olarak sadece salonun oturma alanı metrekaresi olarak yirmi beş metrekare. Yerler altmışa altmış santimetre genişliğinde granit seramikler kullanılmış. Krem rengindeki granit seramikler. Ve şöyle kullanabileceğiniz güzel bir balkon alanı. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Dediğim gibi buradan çok rahat bir şekilde de denize yürüyerek de gidebilirsiniz. Denize yürüme mesafesinde, Altınkum plajına yürüme mesafesinde. Fiyatların iki artı bir ve de üç artı bir dublekslerimizin fiyatını e, yorumlar kısmında sizlerle paylaşmış olacağım. E, beğendiyseniz videomuzu tabii ki bu arada da sayfamıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Gerekli bütün bilgileri de açıklamalar kısmında yazacağım. Diğer geri kalan kısımda yorumlar kısmında sizinle paylaşır olacağım. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi dolaplarımız, mutfak dolaplarımız, sitedeki bütün mutfak dolapları tek renkten oluşmakta. Beyaz renk kullanılmış. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bütün hepsinde de granit seramik, pardon, e, granit mermer, e, Star Galaxy granit mermerler kullanılmış. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi siyah. Ve e, seramik bölümünde ise, mutfak tezgahının bölümünde ise orada bunlar da cam e, seramikler kullanılmış. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Evet, bunu da tanıttıktan sonra yukarıya doğru devam edip odalarımızı size göstermiş olalım.
Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi balkonlardaki spot aydınlatmalar da bu şekilde. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yukarıya çıktığımızda bir, iki, üç tane oda, iki tane de banyo tuvalet mevcut oluyor. Sanırım tuvalet bir tanesi sadece tuvalet, diğeri de banyo tuvalet. Şimdi birazdan görmüş olacağız. Evet, buradan birinci yatak odamız. Evet, bu yatak odamız da yaklaşık olarak on beş metrekare genişliğinde. Şöyle duvar renkleri ise açık mavi tonu kullanılmış. Bazı e, izleyicilerimiz yorumlardan nefesin kesik kesik geldiğini söylüyorlar. Hani ilk önce konuşma stilini düzelt demişler de. İşin açıkçası basamakları çıkarken ya da konuşurken biraz yorgunluk çöküyor haliyle. Konuşma tarzımda da herhangi bir sıkıntı da görmüyorum doğrusu. Evet, buradan şöyle gösterelim. Evet, genelde hep kontrol ederdim. Çekim sırasında bu e, klozet kapaklarının açık olmasından pek haz etmiyorum, hoşlanmıyorum. Genelde o yüzden onları kapatıyorum çekim yapmadan önce. Bu, bu birinci banyo tuvaletimiz. Bu banyolarımızda şu şekilde göstermiş olayım size. Bunlar otuza altmış böyle cam seramik dediğimiz, porselen seramik pardon, porselen seramik dediğimiz güzel bir seramik kullanılmış ve hepsi de sıfır derz. Duvarlarda ve yerlerde sıfır derz kullanıldı. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Lavabomuz bu şekilde gayet şık ve kullanışlı bir lavabo atılmış. Duşakabinimiz ve e, bu seramiklerin arasına da e, sarı renkli e, çıtalar, metal çıtalar, inox metal çıtalar kullanılmış. Ve devam edelim. Buradan da ikinci banyo tuvaletimizi gösterelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gayet burada da geniş, kullanışlı, güzel bir banyo tuvaletimiz mevcut. Buranın tek eksiği nedir diyecek olursanız aslında bazı müşterilerimizin çoğu ister, çoğu da istemez. O konuda biraz e, çelişkili durumda kalmış oluyoruz artık. E, giriş katında e, banyo tuvaletin olup olmaması bazıları istiyorlar, bazıları da kokudan dolayı istemiyorlar, oturma alanında olmasını istemiyorlar. O da değişiyor. Şöyle şeffaf bir cam mevcut. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi kullanışlı güzel bir e, dubleksimiz. Buradan da Bünyamin kapıyı aç. Kapıyı aç. Evet. Buradan da ikinci yatak odamız. Şöyle dikdörtgen tarzında.
Benim yeğen de biraz utanıyor herhalde yeni yeni olduğundan dolayı. Dikdörtgen tarzında güzel bir yatak odamız. Metrekaresi de bu yatak odamızda yaklaşık olarak on beş metrekare genişliğinde. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi yatak odaların hepsi de terasa çıkıyor. Çünkü gayet geniş, güzel, kullanışlı bir terası mevcut. Ve son olarak da üçüncü yatak odamızı size gösterelim. Evet. Bilmiyorum buranın metrekaresi ne kadar? Onu da sen söyle bakalım. Ölç de söyle bakalım. E, bilmiyorum buranın metrekaresi kaç metrekareydi burası? Ölçtün sen. on sekiz metrekare miydi?
Evet.
Tamam. Evet. Buranın metrekaresi de yaklaşık olarak on sekiz metrekare genişliğinde. Şöyle bu açıdan da size göstermiş olalım. Böyle kullanışlı güzel bir dubleksimiz. Bu da kullanabileceğiniz geniş güzel bir teras alanı mevcut. Şu şekilde terasın üstünü de kapatabilirsiniz isteğe bağlı olarak. Şöyle izah edeyim, bu çekimden sonra tabii ki de burada havuza bakan dairelerimiz, arka cephe dairelerimiz, havuza bakan dublekslerimiz ve arka cephe dublekslerimiz mevcut. Hepsi de var. Farklı bütçelerde, farklı fiyatlarda dairelerimiz mevcut. Ee, isteğe bağlı olarak e, size yardımcı olabiliriz. Bir videomuzun da daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenip e, sayfamıza abone olmayı unutmayınız lütfen. Bu ve buna benzer videolarda paylaşımda birçok kez bulunacağım. Paylaşıyorum ki zaten. E, villa paylaşımında da bulunuyorum. E, tadilat tamirat işlerini yaptığımız zaman onların da paylaşımında bulunuyorum. Mümkün mertebede. Evet, kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Saygılarımla görüşmek üzere.